Candaş Tolga Işık ben, gazeteci. Çok hevesli, çok enerjik, çok bir şeyler öğrenmeye açık. Konuştuğum insanların beni samimiyetle dinlediğini, kendi hayatlarına benim anlattıklarımdan ne katabilecekleri merakı içinde olduklarını gözlemledim. Bu ülkede, bu topluma, buraya hangi sektörde, hangi alanda faaliyet gösteriyorsanız gösterin. Ama işi yaptığınız işi samimiyetle yapıyorsanız ve doğru hedefler koyduysanız başarılı olursunuz. Çünkü artık çağımızın bilimi, iletişim. Onu iyi yaptığınız zaman birçok kapı sonuna kadar açılıyor size. Sadece girişimciliğin değil, insan ilişkilerinin bu kadar açık olduğu tekillik çağında yaşıyoruz. Her birey kendi içerisinde bir değer ve o değeri yaptığı işte karşısına kendi sahip olduğu asete aktarabildiği ölçüde başarılı olabiliyor. Bunu aktarırken de en önemli unsur karşında güven yaratabilmek. Burada da temel anahtar samimiyet.